Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinin tam iç kısmında, etrafımızda da sadece villalardan oluşan bir bölgedeyiz arkadaşlar. Bugün sizlere satış rakamı 6 milyon TL olan havuzlu yarım müstakil bir villa tanıtacağız sizlerle birlikte. Yarım müstakil nasıl arkadaşlar? İkili bitişik nizam oluyor. Yani bizim burada yan tarafımızda bir villa daha gelecek ama şöyle bir şey söyleyeyim. Toplamda 200 metre arsa kullanım alanımız var burada. 200 metre arsanın üzerine kurulu, müstakil girişi olan, müstakil otopark alanı olan ve arkaya doğru güzel bir bahçesi olan ve ön tarafta da harika bir havuza sahip villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan isterseniz videoya başlayalım. Villamızı gezmeye başlayalım. Şimdi şurada güzel bir kapımız var arkadaşlar. Ön tarafımız yol. Hatta burada da yolumuz var. Tam 3 yolun ağzında kalıyoruz şu anda. Az ileride de ana caddemiz var. Buradan hem yaya girişimiz hem de arkadaşlar araç park yeri içinde sürgülü demir bir kapı yapılmış. Hemen giriş yaptığımızda sol tarafımızda yaklaşık 21-23 metre kare arasında değişen bir havuz yapmışlar arkadaşlar burada. Havuz metrekaresine sahip. Burada ön tarafta da havuzun alanında şu şekilde çakıl taşları ile güzel bir peyzaj çalışması görüyoruz. Zeminimiz tamamen giriş alanına kadar ve arka tarafa dönene kadar sadece fayans, seramik olarak görüyoruz. Bahçe duvarlarımızın üstüne şöyle görmüş olduğunuz gibi tel örgüler çekilmiş, yükseltilmiş ve ardından da çimçitlerle dönülmüş ki daha izole bir yaşam haline getirilsin diye. Ön tarafta burada sol tarafımızdan duvarla birleşik bir şekilde yeşil alan, bahçe alanımız başlamış. Arka tarafa doğru dönmüş arkadaşlar bu bahçe alanımız. Hatta bu tarafa doğru gidelim. Burayı da bir inceleyelim. Çünkü arka tarafa doğru gerçekten devam eden güzel bir bahçe alanımız var. Yani arkadaşlar 200 metre arsamız var. 200 metre arsamız olduğundan dolayı ve bölgede de sadece villalar bölgesi olduğundan dolayı 6 milyon olması normal. Yani bu bahçe 6 milyon için çok küçük diyorsanız eğer 300 metre arsalara çıkmanız gerekiyor. 300 metre arsalar da şu anda, yani 300 metre arsasına sahip villalarda 7 milyonlardan başlıyor. Yani 1 milyon bir fark var. Onu da söyleyeyim sizlere. Şurada ısı pompasının yeri mevcut. Şurada görmüş olduğunuz gibi doğalgazımız Didim'de yok maalesef ama villalarımızın hepsi doğalgaz tesisatı hazır bir şekilde sizlere sunuluyor. Yani ister doğalgazı beklersiniz, isterseniz de kat kaloriferi döşeyip arkadaşlar içeride kaloriferli bir şekilde oturabilirsiniz. Şimdi burada tek basamaklı yükseltilmiş bir alanımız var arkadaşlar giriş zeminimiz için. Burayı da bu şekilde yapmışlar ki bakın üst taraftan da müsait. Eğer istenirse burası böyle bir cam balkon ile kapatılabilir. Bir rüzgarlık oluşturulabilir. Şurada da karşı tarafa güzel bir vestiyer koyabilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii ki de İç kısma girdiğimiz zaman içeride de bir vestiyer alanımız bulunuyor. Şu kapıyı açalım. Biraz yankı yapıyor. Şimdi bu evin kalitesi gerçekten çok güzel. İstersen seni şu köşeye alayım Baran. Çünkü şu merdivenler, ayna, buradaki yerdeki farklı çalışmalar hepsi çok güzel duruyor. Şimdi burada tek tip bir villa izlemeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü buranın sahibi hem müteahhit hem mimar. Kendileri çizip kendileri yapıyorlar ve her yaptıkları evde farklılıklar katıyorlar. Yani bu alışmış olduğumuz villalardan farklı. Nasıl farklı? Mesela bazı yerlere gideriz deriz ki ya rengarenk ne kadar çok karıştırmış. Şimdi burada da karışmış olan şeyler var. Antresit gri fayans kullanılmış 60'a 120 tam ortada. Yanları parke görünümlü fayans yapılmış ahşaptan. Burada giriş kısmı ise arkadaşlar şöyle bir yol oluşturmak için krem renginde bir tonu kullanarak burada fayans işlemi yapmışlar. Seramik işlemi yapmışlar. Yani burada 3 farklı seramik modeli izliyoruz ama şöyle bir baktığımız zaman ne gözümüzü yoran, ne renklerin birbirine girdiği, ne de kötü duran bir seramik görmüyoruz. O yüzden mimarisi farklı, çalışması farklı. Bakın burada 2, 4 taneden böyle 3 sıra spot aydınlatma yapmış gün ışığı renginde. Burada da arkadaşlar disko ışıkları gibi böyle büyük, hatta dış cephe ışıkları diyebilirim. Onlardan yerleştirmişler. Böyle 4 sırada o şekilde koymuşlar. Şuradaki sırayı 2-2 yapmışlar. Böyle ikili ikili duruyor spotlar. Yani gerçekten çok şık, çok güzel, çok iyi tasarlanmış bir villa. Kullanılan malzemeler kalitesiz bir malzeme değil ki zaten kendini gösteriyor. Hani artık sizler de bizler kadar tecrübeli oldunuz. Çünkü sürekli sizlere izletiyoruz, bir şeyleri söylüyoruz. Olmayan yerleri olmamış diyoruz. Yani bizim de hoşumuza gitmiyor. Hani bizim de cebimizde para olsa bizim de almayacağımız veyahut da burası kötü diyeceğimiz yerleri yine sizlere söylemeye çalışıyoruz. Burada mesela granit bir mermer kullanılmış. Tezgah arası fayans kullanılmış. Bakın burada şurayı bir yaklaştırır mısın? Yani bunu her evden, her villadan burada mutfakta üçer tane görmek lazım zaten. Çok basit bir şey ya. İki tane prizimiz var, bir tane spot aydınlatmamız var. Çok zor bir şey değil. Ama bayanların mutfaktaki çalışmalarını o kadar kolaylaştırıyor ki şu prizler. Yani şu anda günümüzde her şey teknolojik. Teknolojik olmayan bir şey yok. Çay makinesi var. Yemeği kendi pişiren makineler var. Yani kettle'lar var. Bir sürü sayabileceğimiz mutfak aletleri var ve hepsi artık teknolojide prizle çalışıyor arkadaşlar. Şimdi burada yaklaşık bir 25-30 metrekare arasında bir salon kullanım alanımız var. Mutfağın da arkadaşlar kapı açıldığı gibi mutfağı görmüyorsunuz. Hatta şuraya bence kesinlikle şöyle bir ya sütun şeklinde ya böyle bir vestiyer kitaplık şeklinde şuraya kadar gelen bir model yapılsa, güzel bir çalışma yapılsa kapıyı açtığınız gibi aslında salonu da görmeyeceksiniz. Direkt böyle bir ara yer göreceksiniz. Şimdi mutfak alanı da buraya gizlenmiş. Arka tarafta duruyor. Hani bir tık böyle ayrı mutfak havası da verilmiş arkadaşlar burada sizlere. Şimdi şurada standart bir merdiven altı lavabomuz var arkadaşlar. Lakin şöyle söyleyeyim. Burada lavabomuz biraz böyle arkaya doğru gitmiş ve orada en sona duş da eklemişler. Yani burada banyo lavabo olayı var şu anda. Çok şık tasarlanmış bir aynamız var. Televizyon ünitesi için burası tasarlanmış. Ünitenin alt tarafı burada bırakılmış. İsterseniz üstüne, isterseniz de duvara monte edebileceğiniz bir şekilde tasarım sağlayabilirsiniz. Vestiyer burada düşünülmüş arkadaşlar. Mutfaktaki dolap kapaklarının aynısından getirmişler. Bir bütün oluşturmuşlar. Şimdi Şimson markanın arkadaşlar, Şimson markanın burada mermerleri yapılmış. Komple bir merdiven, hem araları, bakın hem araları hem de kendisi Çimson'un mermerinden yapılmış. Çok şık duruyor ve altlara da görmüş olduğunuz gibi sarı ledlerden koymuşlar. Arkadaşlar o kadar şık duruyor ki belki videoda da tam net göremiyorsunuz. O yüzden söylüyorum hani üstüne basarak. Gerçekten buradan çıplak gözle bakıldığı takdirde çok şık duruyor tasarımı. Şimdi üst kata çıktığımızda iki tane yatak odamız var. Bir tane banyo lavabomuz var. Öncelikle banyo lavabo alanından başlayalım arkadaşlar. Şimdi banyo lavabodaki çalışma da çok güzel. Yerlerimiz yine parke görünümlü seramik yapmışlar. Burada bakın şu şekilde bir spot aydınlatmalardan koymuşlar arkadaşlar duvara. Burada yine 60'a 120 seramiklerden oluşmuş bir duş kabininin içindeki seramik çalışmasını görüyoruz. Şurada duvar tesisatının içerisinden geçen duvara monteli bir şekilde yukarıdan arkadaşlar yağmur sensörlü bir duş başlığımız var. Burada manuel olarak kontrol edebileceğimiz bir başlığımız bulunuyor. Şurada bir dolap kapağı yapmışlar. Eğer isterseniz buradaki tesisata termosifon ekletebilirsiniz veyahut da sadece dolap kapağı olarak kullanabilirsiniz. Çamaşır makinesi için burayı düşünmüşler. Vitra markanın birinci sınıf olan gömme rezervuarları kullanılmış ve buradaki bataryalara bakıyorum. Bunlar da yine birinci sınıf ECA markanın bataryalarını tercih etmiş müteahhit firma. Şimdi yukarı çıktığımız zaman Zemin ortak alanlar da dahil olmak üzere arkadaşlar şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ahşap rengini kullanarak ahşap tonunda bir parke zemin görüyoruz arkadaşlar. Güzel bir laminat parke oluşturmuşlar burada. Kapılarımız görmüş olduğunuz gibi antrasit gri. Kapıları açtığımızda şu şekilde camlı alüminyum korkuluklarımız var. Fransız balkon diye tabir ettiğimiz sinekliklerimiz takılı, spot aydınlatmalarımız mevcut. Yaklaşık 15 metrekare genişliğinde güzel bir odamız bulunuyor. Burada küçük bir balkonumuz var. Diğer odadan da çıkışımız var. Şimdi orta kattaki yatak odası olarak kullanabileceğiniz alan burası. Bu alanımız, bakın bu mesela duvar kağıdı diye gözüküyor ama duvar kağıdı değil. Bu direkt böyle kabartma, baskı, boya yapılmış arkadaşlar. Direkt burada kabartma, baskı, boya var. Zaten elle ellendiği takdirde hissedilebiliyor. Hatta size bir şey söyleyeyim. Belki de harçtan da yapılmış olabilir. Yani burada güzel bir usta çalışması görüyorum. Büyük ihtimalle bu harçtan yapılmış çok güzel bir çalışmaya benziyor ama tabii ki de baskı boya da olabilir. Direkt hazır baskılardan da olabilir. Yatak başlık için zaten burası düşünülmüş. Arka fon bu şekilde ayarlanmış. Şu anda Baran'ın olduğu yerde kocaman bir dolap atabilirsiniz. Karşı tarafınızda televizyon için yeriniz mevcut. Burada bakın normalde sabit cam koyarlar ama ne yapmış? Adam ikiye bölmüş. Ortasını şu şekilde açılabilir bir pencere yapmış. Oraya da sineklik bırakmış. Oraya en son çıkalım. Buradaki ebeveyn banyosunu da bir göster istersen Baran şu şekilde. Ebeveyn banyomuzda da güzel bir Hilton lavabo setimiz var. Yine duşakabinimiz, duş alacak alanımız ve orada yine Vitra markanın bir gömme rezervuarı bulunuyor arkadaşlar. Burada da bir insan boyunun gövdesine gelecek şekilde bir alüminyum korkuluk yapılmış ve camla birlikte burası sabitlenmiş. Burası da bizim ön cephemiz arkadaşlar. Yolumuz buradan devam ediyor. Ana yolumuz bunun bir arkasında bulunuyor. Buradan Altınkum'a mesafemiz yaklaşık 3-3,5 kilometre civarında. Merkeze de gitmek isterseniz eğer 2,5 kilometre mesafeyle de merkeze ulaşım sağlayabilirsiniz. Burada güzel bir trabzanlarımız var. Metalik rengini kullanmışlar. Merdivenler aynı arkadaşlar. Alt tarafta çıktığımız, üstüne bastığımız kullanılan led aynısı burada bir üst kata çıkarken de bizleri bekliyor. Ve son olarak da en üst katta Güzel bir metrekareye sahip odamız var. Çünkü yaklaşık 20 metrekare genişliğinde güzel bir oda var burada. Yine yatak başlığı dolap atabileceğiniz yer var. Tavan yüksekliği gayet iyi derecede. Ve burada da harika bir banyo lavabo alanımız var. Buradaki banyo lavabo alanını gerçekten çok güzel yapmışlar. Hatta şöyle içeri kadar geçeyim. Şöyle katlanır duşakabin modeli görüyoruz arkadaşlar. Yine burada sabit duş başlığımız var. Kapının arkasında gömme rezervuarımız ve burada gerçekten oldukça büyük. Hatta şöyle göstereyim. 1, 2, 3, toplamda 3 parçası olan dev gibi aynaya sahip, hem ayna hem de dolap görevi gören bir Hilton lavabo seti eklemişler oraya. Çok da güzel olmuş. Şimdi burası da bizim teras alanımız. Buradan yazın gün batımı keyfi gerçekten çok güzel olur. Çünkü yazın güneş tam olarak böyle çaprazlama buradan batıyor. Hem o gökyüzündeki kızıllık hem o güneşin batarkenki görüntüsü gerçekten sizlere çok keyif verecektir. Bundan çok eminim. Üst taraf pergüle ile kapatılmış. Buradan direkler sağlanmış. Yine camla birlikte korkuluklarımız yapılmış. Burada bir kilerimiz bulunuyor. Bu kilerimizi de şöyle gösterelim. İçerisi böyle enlemesine arkadaşlar ileriye kadar devam ediyor. Alt tarafı da yine fayans olarak tasarlamışlar. Burada ekstra bir tesisatımız var. Yani buraya bir mutfak yapmak isterseniz şu köşeyi yine mutfak alanı olarak kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı bir şekilde bunun etrafını komple cam balkon ile kapatabilirsiniz. Mesela burada örnek olarak hemen gösterebileceğimiz karşı tarafta ikili bir villamız var. Tabii ki de onun teras alanı büyük ama orada bir cam balkon çalışması var zaten. Şu an bana sizlere onları gösteriyor. Aynı siz de o şekilde ister cam balkon ister pimapenden kapatabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Didim Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinin iç kısmında 3+1 kendine ait müstakil girişi, müstakil bahçesi ve müstakil havuzu olan gerçekten çok güzel bir mimariye sahip, etraftaki villaların çalışmalarından oldukça üst seviyede olan bir villa gezdik sizlerle birlikte. 6 milyon TL satış rakamı vardır. Bu rakam üzerinden pazarlığımız da mevcuttur arkadaşlar. Aşağıda bırakmış olduğum telefon numarasından bizlere ulaşıp detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. İstediğiniz zaman istediğiniz şekilde, hatta özgür bir şekilde yorumda yapabilirsiniz. Bizleri beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Hoşçakalın.